Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Akın Mert Karakaya. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane bakkalcı açılmış. O bakkalcıya gideceğim. Orada malzemelerimi alacağım. Ev eşyalarını, ev malzemelerini falan. Mutfak, hiç yemek yemeden gidiyorum arkadaşlar. Hiç aç da olmuyorum ama öbür videoda muhtemelen arkadaşlar işe gideceğim çünkü işime hiç gitmiyordum. Bir gideceğim, bakacağım. Ama onları yapmadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olduysanız ve like attıysanız hemen başlıyorum. Arkadaşlar hani öbür videoda benim köpeğim ölmüştü ya. Artık var. Yaşattım bir köylüden bir köylü geldiydi tüccar diye. Onda köpek varmış bir tane. Hatta yoktu. Onun arkasından geliyordu. Ondan buldum arkadaşlar bu köpeği. Çok güzel saldırıyor. Acayip güzel. Ama bir tane zombiye denettirdim ama hiç dokunamadı zombi buna. Hiç, acayip hiç dokunamadı. İki vuruşta neredeyse öldürüyor. Evet arkadaşlar, önemli mesela bu değil. Hemen gideceğim ama gitmeden şu malzemeleri bir yazmak gerekiyor. Su 2 tane. Ondan sonra meyve suyu 3 tane. Tavuk eti, inek eti. Ondan sonra da yumurta. Ondan sonra da başka da bir şey almayacağım arkadaşlar. Bu kadar. Yaz dedik. Hemen gidelim. Çok para getirmişim arkadaşlar ya. Bu kadar tutmayacağına eminim. Bu kadar tutmaz çünkü çok para. Burası arkadaşlar, burasıymış. Bakalım, Mahmut Bakkal yazıyor. Merhaba Mahmut abi. Mahmut'tu değil mi senin adın? Evet evladım, benim adım Mahmut. Nereden biliyorsun benim adımı? Ben seni hiç daha hayatımda görmedim de.
Yok yok, ben seni görmedim de kapıda ismi yazıyor Mahmut Bakkal diye. Oradan baktım. Hı, tamam o zaman. Sen şimdi ne yapacaksın? Bakkaldan bir şeyler mi alacaksın? Evet. Evet, alacağım tabii ki de. Ev malzemeleri falan alacağım. Hiç evimde malzeme kalmamış Mahmut abi. Tamam evladım, alabilirsin. Hemen alıyoruz arkadaşlar. Bakalım neydi? 2 tane su. Su. Ben neyin üstünde gidiyorum? Su. 2 tane. Tavuk eti. Koyun etine gittik ya. Tavuk eti. 2 tane aldık da. Bir tane de yeterdi. İnek eti kalmış mı? Aa, inek eti kalmamış. Mahmut abi, inek eti kalmadı mı? Yok. Yok evladım, onu herkes aldı. Tamam, ben de koyun eti alayım bari. Koyun eti daha tatlıdır belki. Tamam. Bunu da aldık. Ben niye her şeyi 2 tane alıyorum ya? Fazladan fazladan alıyorum. Pasta var mıydı? Meyve suyu var. 25 elmas ne demek ya? Allah'ım. Bunu da koyalım böyle. Yağ. Tavuk eti aldık. İnek eti alamadık. Yoktu. Yumurta. Yumurta nerede? Buradaymış. Bundan 2 tane aldım. Hatta 3 tane alacağım. 4 tane alayım çünkü az var. Bunu da koyduk. Tamam. Mahmut abi, yumurta kaç liraydı? Koyun eti şimdi sana soracağım da su 20 elmasmış. Ben buradan hemen senin 20 elmasını ayırayım, vereyim. 23 oldu. Bir tane. Hah, tamam. Al şu 20 elmasını bir. Bu şeyin. Suyun. Dur.
Ha, tamam. Pastanın fiyatı kaç? O ne? 5 elmas yavrum. Ben sebze alacak mıydım? Yok. Ben de sebze de. Ben patates alayım ya. Patates evde hiç kalmamış. Havuç, elma. Tamam. Sebzeler kaç TL'ydi? Bakayım bir. Bak iki tane patates, bir tane havuç, bir tane elma. Bunlar kaç TL? Valla hepsini 10 elmas yaparım. Ha, ucuzmuş. Tamam. Sana şu 10 elmas da cepten vereyim. Tamam. Bunu da al. Pasta kaç TL? Pasta ben aldım mı? Yok yok, pasta söyleme. Tamam. Tavuk eti bir tane aldım. Tavuk eti kaç TL? O 5 elmas. Bir tane aldıysan. 5. Bunu da al. İnek eti yoktu. Koyun eti kaç TL? O 20 elmas. Kaç tane aldın sen? Bir tane. Ha, 10 elmas o zaman. Pahalıya veriyorsun ha. Ya ne pahalısı ya. Herkes ucuz diyor bunların fiyatını. Heh, tamam, ben şimdi yumurta 4 tane aldım yumurta. Yumurta parası verdim ben sana. Verdim mi? Yok yok, vermedim. Burada ne var? Ha, koyun eti, tavuk eti falan. Evet. Ha. Amirim tamam, vermişim, tamam. Şimdi yağmur yağıyor. Benim şeyim var mı? Aa. İnek eti, sebze, ekmek aldım mı? Ekmek almamışım ya. Tövbe estağfurullah. Bak iki tane de ekmek aldım. Son ekmek. Kaç TL? O 5 elmas. Onların tanesi kaç ya? Hatta 6 elmas. Ha, 3 mü tanesi onların? Ha, ucuzmuş. Buradan hemen ayırayım ben sana 3. Şuradan. 3, tamam. Şunları birleştireyim hatta da. Bak, bak ekmeklerin ikisinin de parası. Birleştirmeden verdim de bir şey olmaz evladım. Tamam, bu kadar benim aldığım. Hadi bay bay. Bay bay evladım, bay bay. Da. Ne lan?
Mahmut abi dışarıda bir şey var. Bana vurdu ya. O ne? Evladım yağmur durana kadar dur diyeceğim de. Birisi mi var lan dışarıda? Bana kim vurdu lan öyle? Havada bir şey mi var ne? Koş anam koş. Koş. Koş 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 koş. İyi telefon çalıyor. Ring ring. Ring ring. Ya telefon şimdi bir sus ya. Ring ring. Ring ring. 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 Alo. Alo Mahmut abi. Man, Mahmut abi diyorum. Necmi abi sen misin? Evet benim. İşten arıyorum seni. Ha, sen miydin? Tamam. Ne oldu Necmi abi? Sen niye hiç işe gelmiyorsun ya? Bugün iş vardı. Necmi abi sorma, bir bakkal açıldıydı. Oradan bir sürü malzeme aldım. O yüzden gelemedim. Ha yarın gel o zaman. Tamam yarın gelirim. Ya yarın ya bugün falan gelirim de. De ben yarın gelirim ya. Akşam oldu zaten, uyuyacağım. Ha tamam o zaman, bay bay hadi. Bay bay Necmi abi. Necmi abi de şimdi arıyor ya. Kulaklığı taktım. Tamam şunları hemen sandığıma koyayım. Ben de şunlar mecburen bu envanterimde duracak şeyler. Ben bir sandık alsam mı ki ya? Şu sandıktan bir tanesini kırayım ya zaten. İçi boş herhalde. Bakayım da yok, içinde sadece bunlar var. Bir tanesini kırayım zaten bana çok eşya vermez. Hayır, içindekiler duruyor, tamam. Şimdi şu elmaslarımı şuraya koyayım. Telefonumu da buraya şarja koyayım. Kitabı da koyayım ya şunun içine. Şunu da şu sandığı da şeye koyayım. Şunu mutfağa koyayım. Yağmur tuttu. Da bir tane su içeceğim ya, susadım. Alalım bir. Tamam. Şuralara koyayım hepsini.
Bunların hepsi bitince tekrar alacağım da zor bitiririm. Tamam. Şimdi uyuyayım hemen, sabah olsun, videoyu bitireyim. Koş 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 koş. Zırhımı da çıkartayım da böyle uyunmaz ya. Yedek bir tane daha var. Şöyle koyalım. Bu yedek olduğundan şunu şöyle alalım da bunca az kalmış zaten. Bunu da at. Tamam. Uyuyalım. Piş, piş. Ah tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer ki böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olduysanız ve like attıysanız bay bay.